Evet arkadaşlar. Yine ben, yine ben. Evet, üçüncü videom şu an. Akşam video yayınlanacaktır. Şu an size evi gösteriyorum. İçeri gitmeyeceğim. Annem var. Annem gelmek istemiyor videoya. İnsin sonra size tanıtırım. Arkadaşlar böyle. Benim odam böyle. Benim odam biraz dağınık. Zaten odamda koyacak bir şey kalmamış. Ha bu arada. Aha şu Süper Sonic. Gerçekten bir şeyler verir miyim size bilmem. Ama nasıl vereceğimi bilmiyorum. Büyük ihtimalle bedavaya veririm de. Neyse. Artık benim kendi bulduğum smoothie'yi mi veririm? Neyi veririm bilmiyorum. Bu da benim oyuncak silahım. Oyuncak. O gerçek silah değil, oyuncak. Çünkü zaten niye gerçek kullanayım? Ve bu da benim balonum. Söndü biraz. Bizim ev böyle. Aha bu da benim küçüklük fotoğraflarım. Dün. Bunlar benim küçüklük fotoğraflarım. Benim küçüklük fotoğraflara bak ya. Aha bu da okulda yaptığım şey. Bunu da okulda yapmıştık. Bunu da okulda yapmıştık. Ya vallahi. Bunu da okulda çizdim. Bunları evde çizdim. Şunları duvarıma yap. Orada benim odam boyanacak. Şimdi şöyle yapalım. Ha süper Sonic. Dın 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 dın. Biraz ekranı titrettim de deprem olmadı. Depremde zaten videoda çekmem yani. Çünkü zaten korkuyorum. Ama dışarıda video çeker miyim bilmiyorum. Aslında video çekmek benim çok büyük hayalimdi. Ve pardon. Sana geldim. Ve evimiz böyle bizim. Ah, bu da damacana. Biraz küçük de. Aslında iyi dayanabiliyor. Bana çok geliyor ya. Benim annemin alerjisi var. Benim alerjisi yok. Ve bunu da ben az önce yaptığım şeyi hiç kimse yapmasın. Evet, da bir şey olmadı. Ama siz yine de yapmayın. Ve bizim yatak işte. Aha bu da annemin yüzü. Ama bunu hiç kimseye vermeyeceğim. Aha bu da bizim yeni petler. Oynuyoruz bazen. Bunu hiç kimseye veremem.
Bunlar bu gamepad'in kutusu. O da ne? Tansiyon aleti. Saat şeklinde. Bu da Minecraft Lego. Ben bunları birleştirdim beraber. Böyle bir şey oldu. Ve benim. Ve arkadaşlar şu an ben jimnastiğe gideceğim. Tabii annem dediğinde gideceğiz. Hadi ben görüşürüz. Siz istediğiniz yorumu atın. Bazı videoları çekemem. Ama bir şey olmaz. Şu anda beni görüyorsunuz. Aslında şu an aynaya bakıyorum da. Neye baksam? Dur telefon. Şu an aynada beni görüyorsunuz. Hı hı. Arkadaşlar az önce yaptığım şeyi göstereceğim. Bunu sakın yapmayın. Allah. Oo. Hmm. Hmm. Bunu sakın yapmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.